Tamam. Şimdi Ecin bugün bir iş görüşmesi yapacak. Bilgisayar üzerinden yapay zeka ile eee, değerlendirecek. Ecin nasılsın?
İyiyim.
<laughs> Heyecanlı mısın?
Aa, bu işi gerçek işi olmadığı için o kadar heyecanlı değilim. Ama merak ediyorum. Ben de bu ilk defa yapıyorum.
Yapay zekayla. Hı hı. Yani çünkü sizin normalde şöyle e, Hecin iş görüşmeleri yaptığında böyle e, sınava giriyor, ön görüşme yapıyor. Yani bir üç, üç kademeden falan geçiyorsunuz değil mi? Üç değerlendirmeden.
Hmm, genelde üç, üç kere.
Şimdi direkt yapay zekanın üzerinden değerlendirilecek. İşte e, Hecin bahsetti. Sesine, mimiklerine bakarak e, bir değerlendirme sunacak.
Hmm.
E, peki bu iş ne kadar bir sürelik? Sen hani çok gerçek bir iş olmadığı için dediğin için soruyorum.
O altı aylık denemek oluyor.
Hı hı.
Hmm.
E, ne üzerine?
Şirket. Ofiste çalışacağım.
Hı hı.
Şey şirkette. <clears throat> Kore su.
Hı hı.
Kore böyle su bakan şirket var. Or, o, orası için başvurdum.
Hı hı. Hı hı.
Bir denemek için.
Hı hı. Hı hı.
Öyle.
Tamam o zaman sana şimdiden başarılar diliyoruz. Cin şimdi e, görüşmeden çıktı. Nasıl geçti yapay zeka ile görüşme?
Düşün, düşündüğümden daha stresliydi. Çünkü böyle öne insan yok.
Hı hı.
O yüzden bir de sormakta yazıyor sadece. Bunu için ne düşünüyorsun, ne yaptın falan. Bu gerçek duymaktan biraz daha dikkatli dinlemek gerekiyor ya.
Hı hı.
Çünkü konuşunca o sadece bir kere konuşuyor bana. Ya da ben aa, ne dedin acaba diye falan ge- demek gerekiyor. Ama ben sürekli görebiliyorum bu nerede ne demiş bana. Ama o yüzden daha böyle kolay diye düşündüm ama hiç kolay değilmiş.
Hı hı. Neyse ilk deneyiminde yaşamış oldum bu konuda.
<laughs> Aynen.
Ne kadar sürdü tahmini?
yirmi beş dakika sürdü galiba. Burada kaç tane? on üç üç tane video çekmişim.
Hmm. Şimdi onları bir dinleriz. Tabii e, bu izleyiciler dinleyemez de biz dinleyelim.
Tamam, ben dinleyeceğim de sen dinleme. <laughs> Utanırım.
<laughs> Tamam. Ee, o zaman e, güzel sonuçlar olsun diyelim senin için.
Teşekkür ederim.
Şimdi en son Hecin yapay zekada sınava girmişti, geçti. Şimdi bir fotoğraf çektirmeye geldik. Bu da ben. <laughs> Ve son hazırlıklarını yapıyor Hecin. Hecin nasılsın?
Ha? İyi.
Yarın işe başlıyor. Hemen de işe başlıyor. Haber geldi. Onun için biraz böyle telaşa girdi. Hadi bakalım.
반대로 알고 계신 거예요. 애들이 이게 뭐 그렇게 그러냐라고 이제 하시는 분들이 계셔가지고 마음이 아프긴 합니다만. 음. 하든 증명을 하든 쓰실 수 있으니까 심지어 이걸 통째로 쓸 수도 있겠죠. 아이고.
Başka insan geldi.
Hayır.
Hayır bak çok çok heyecanlar var.
Bence sen kendi doğal haline daha güzeldin.
Bak bak yeterli bak hadi.
Bir tanesine çok odaklanalım.
<laughs>
İşte Hece'nin e, yarın şirkete teslim edeceği fotoğrafı. Bakın ne kadar da güzel. Tabii burada Photoshop'la da oynuyor. Türkiye'de de var ama burada seninle birlikte Photoshop yapıyorlar. Şimdi göstereyim.
Hemen gerçek tipi <laughs> Photoshop'tan tipi.
<laughs> Gerçeğini tercih ederiz. Şu tontişliğe bak.